Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar kısa zamandır video gelmiyor. Nedeni ise arkadaşlar 21 Eylül'de biliyorsunuz okullar açılacaktı. Açılmadı. İlkokullar ve ilkokul ve anaokullar gidiyor arkadaşlar. Ben orta sonum arkadaşlar. Ekim'de başlayacak galiba bizim şey arkadaşlar okullar. Neyse arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Videomuzda ne yapıyorduk arkadaşlar? Videomuzda şöyle bir tarımlar falan yapacağız galiba arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bir evi falan düzeltebilirsek belki. Biliyorsunuz madene gittik. Bu bölüm madene gidecek miyim? Bu bölüm madene gidemeyeceğim çünkü o kadar daha güçlü değilim galiba arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Zula videosu çekeyim mi çekmeyeyim mi, ona göre bir yorumlara belirtirseniz arkadaşlar sevinirim. Çünkü istediğiniz zaman Zula videosu da çekerim arkadaşlar. <clears throat> O yüzden arkadaşlar yorumlara belirtin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen o zaman Minecraft'a başlayalım. Bu kadar ineğimiz vardı. Uzun zamandır telefon oynadığım için tuşlarda biraz kontrol zor geliyor. Şunları da alalım. Şöyle. Şunları şöyle şöyle koparsak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar şeyi neydi o? Eski Minecraft telefondan ben kuzenimle oynuyorum. Onun o kuzenin şeyi yok bende. Neydi o? Yani onun YouTube videosu şeyi yok, yani YouTube kanalı yok. Bir tane daha kuzen var arkadaşlar. Onun kanalında abone olursak sevinirim arkadaşlar. Açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Ya da yorumlara. Ama genellikle açıklama kısmına koyuyorum ben öyle şeyleri. Açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Ona da abone olursunuz. Sevinirim. Şuradan ne yapsam? Şuradan çıkayım. Aynen. Tamam. Şuradan aç. Ben niye bunu böyle yaptım ya? Neyse kalsın öyle. Şimdi şunu alalım. Ay, bir sürü buğday var. Ve bir sürü daha buğday var. Bende bir sürü buğday oldu. Ben niye bunları dikmedim? Ben niye bunları dikmedim? Ben niye bunları dikmedim? Ben Minecraft'ı unutmuşum ya. Ha, bir ay boyunca oynamamışık, unutmuşum. Harbi diyorum unutmuşum. Hakikaten unutmuşum ben uzun zamandır. Keşke unutmasaydım. Ama ben telefonda oynadım zaten. Neyse arkadaşlar hemen şöyle gireyim. Arkadaşlar sesim gelmiyor olabilir videoya. Nedeni kulaklıktan dolayı arkadaşlar. Kulaklık yani artık canlı derslere gire gire maşallah. Sesi kalitesi biraz gittikçe düşüyor gibi. Bana öyle geliyor.
Şöyle bakayım, hepsi yapmışım hepsini. Şuradan çıkalım, tekrar eve girelim. Buradan ben kapatırım. Şimdi şunları şuraya koyalım. Şimdi sıra geldi ineklere. İneklerimize sıra geldi. Şunu kapatalım. İnekler ne yapıyorsunuz bakalım? Durun bakalım. Ben bir geçeyim lan. Lan. Zaten ben de acıkmıştım ya. Seni yiyeceğim ben. Seni. Tamam şimdi gelin bakalım, hepinize bir buğday yapayım. Sana yok öyle. Sana yok. Sana öbür dünyada yiyeceğim. Şimdi şunu da sen de şöyle şey tamam. Gelin bakalım size besleyeyim ben. Gel gel gel. Bunların hepsini size vereceğim. Gelin. Alın şöyle komple. Al al al. Tamamdır. Bu kadar. Bitti çünkü bende de az var. Yani ben de acıkmıştım. Bahane oldu biraz kesmem. Çiğ inek eti var. Abi bu ne ya? Çok sevmiyorum ben bu creeper. Gel gel. Seni ben bir yerde patlatacağım. Gel takip et beni gel. Gel bari bir işe yararsın gel. Gel şu açıklık alanda patlat. Buraya ben maden inerim belki. Patla. Aferin. Tamamdır. Şaka yaptım arkadaşlar. Aslında oradan maden inmeyeceğim ben. Ben başka yerden maden ineceğim. Şimdi şunları. Ya benim kamp ateşi yok mu ya? Kamp ateşi yapayım ben bir. Şu olanı alsak şöyle. Kömür var mı kömür? Kömür, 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 kömür. Abi kömür yok. Kömür yoksa boşuna uğraşmıyorum. O zaman koy buna gitsin ya. Şuna koy. 5 tane daha şeyimiz var arkadaşlar. Bunda da ben kova yapmayı düşünüyorum. Kova. Çünkü arkadaşlar kova aşırı derecede işinize yarayacak. Bir tane yapabiliyoruz. Ben neye koydum? Makasımız var mıydı bizim? Vardı. %90 vardı. Yok. Onu telefonda yaptım galiba. Aynen. Telefonda oynarken makas yaptım. Ne yaptığımı şaşırıyorum ben. O zaman şöyle bir tane makas yapalım. Ama ne işimize yarayacak? Hiçbir işimize yaramaz. Bari boşu boşuna harcamayalım. Kalsın şunlar şurada da. Tamam. Şimdi bu kadar kovamız var. Benim bir lav bulmam lazım. Lavla portal yapmam lazım. Portal içinde küçük bir yer hazırlamam lazım. Çünkü şey var bir tane benim çok izlediğim bir Minecraft kanalı var. Doğukan Adal diye. İnşallah telif yemem. Ondan görmüştüm, böyle şey yapıyor arkadaşlar. Neydi o, böyle kovaları falan toprağın yanına koyuyor, böyle bir şey yapıyor kendisiyle hiç kazmadan. Onu yapmayı deneyeceğim. Telefonda yapmıştım, inşallah burada da yaparım. Ama bana lav lazım. Lavlar nerede bulunur? Lavlar nerede bulunur? Nerede bulunur? Dağın arkasında var mıdır ki diyeceğim de dağın arkasında ne yapayım ya?
Dağın arkasında yoktur. Bir maden inmemiz lazım çünkü madende rahat vardır yani. Rahat dediğimde kolay bir şekilde bulabiliriz ama yani ben de yakınlarda tanıyorum yani, bilmiyorum öyle şey madenler var mı? Yani İnşallah vardır yani. Allah analı babalı büyüsün. Şimdi bir maden bulmaya gidelim. Çünkü yani maden içinde şey bulacağımız için en iyisi bir maden bulalım biz. Bir şöyle bir gezeyim. Keşke şeyi alsaydım ya. Lan. Şunu. Haritaları etkinleştirseydim keşke. Arkadaşlar şey arkadan annem süpürge şey yapıyor. Ses gelebilir. Ama kapıyı kapattım. İyi ki kapatmışım. Ama ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bir bakayım bakalım var mı etrafta? O var gibi. Bak kokusunu alıyorum. Kokusunu alıyorum. Kokusunu alıyorum. Oğlum kaybolmuyorum lan. Şöyle gideyim, şöyle arkadan böyle evime doğru gideyim. Orada bir yer var lan. Orası neresi? Bir gideceğim bakacağım ben oraya. Dın dırın dırın. <clears throat> Şarkı söylemiyoruz. Senden yavru çıkacak mı? Allah analı babalı büyüsün. Galiba sen babasın galiba. Doğru. Bakayım, aynen sen annesisin. Şöyle bakalım. Bak orada bir tane şey var. İnşallah onun içinde vardır. Varsa çok iyi olur, yoksa kötü olur. Yani çok kötü. Hop hop. Biraz kasıyor mu? Evet, sanki biraz değil. Çok fena kastı şu an. Heh, tamam, yerine geldi. Ne olacak? Kaç gündür oynamıyorum şey. Minecraft. Şöyle şöyle çıkalım. Tamam. Şuradaydı. Aynen şurada. Vallahi neymiş ya, böyle çok ileri gitti ya. O Minecraft dünyasının çekirdeğine ulaşacaktım. Çok büyükmüş. Aşırı büyükmüş. Beni içine çekecekti. Şuradan bir El Primo yaptım. En iyisi ben şöyle şeye doğru gidiyorum, şu ileriye doğru. Çünkü evimizi galiba bakayım şöyle, aynen evimiz şurada bir yerde kalıyor, şurada. Ben niye böyle takılarak gidiyorum ya? Benim normal daha düz gitmem lazım da.
Dararan dararan. <clears throat> Şarkı söylemiyoruz. Şimdi evimiz orada. Tamam, evimizi gördük. Ama volkan yani şey yok. Ben ona volkan diyeyim. İyiydi o ya. Lav yok. Lav. Lav yok. Lav. Lav'ı ben bir tane maden inmiştim. Madende bulurum. Diyeceğim de uğraşamayacağım ki. Madende de yoktur. Şöyle bir etrafı arayayım bence. Aa, arı buldum. Arılar var. Ben bal toplayacaktım arılardan. Var mı tavuğun? Al bakalım, senden çıkmadı. Kısır kalmışsın. Şimdi ulan gideyim. Bak böyle dümdüz gideceğim. Hayvanların bak şimdi unutmayayım. Hayvanların arkasından çapraz ileri. Tamam. Arının yerini unutmayayım. Çünkü geçen bir bölümde unutmuştum. O kadar şey yapmıştım. Cam şişe yapmıştım. La yoksa onu da mı telefonda yaptım? Valla telefonla buradaki oyunu karıştırıyorum. Nerededir bu ya? İnşallah şunun içinde vardır. Aynen bak yapmışım. Telefonda değilmiş bak, bilgisayardaymış. Biraz kasıyor, normal bir şey. Çünkü şu anda ilk girdim ve ilk olarak Minecraft'ta video çektim. Geçelim şunu. Biliyorum bu açlık falan doyurmuyor. Ne içmiyorsun ya? İçsene. Birader içsene. İçmiyor. İçme, bana ne. Keşke şöyle açlık gibi susuzluk da olsaydı. Böyle bir şey gelseydi fizikte böyle eğilerek su içseydi. Şu köye bakacağım ben. Abi, aga be. Eski sürümde burada bir tane lav vardı, hatırlıyorum. Şimdi ben neredeyim? Ben bak yine kaybettim. Bak bir dakika. İneklerin olduğu yer arka taraf. Ben bu tarafta gideceğim. Şöyle aynen aynen. Aynen tam bu taraf. Bakayım, arıyı buldum. Tamam, arı burada bir yerde. Aa, şuradaki ağaçta. Şuradaki ağaçta. Aynen bak şuradaki ağaçta. Aynen. Birader gel, ben bir balon alayım senin. Birader ya oğlum niye soktun beni? Al işte balonu aldım. Sanki öldüreceğiz. Lan gelmesene peşimden. Lan git. Hihi, balonu çaldım. Böyle balonu çalarım işte. Açlık doyuruyorum lan bal. Hiçbir şey yapmıyor. Hatta ve hatta bunları içilmiyor bile. Ya da oyun mu laglı? Arı yanıma kadar geldiyse yuh derim.
Bir oyun çöktü. Şu an oyun bir çökme yaşıyor. Şu anda bilmem ama bir şey 9 milyonu görmüştür. Çok kastı. Çok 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 kastı. Şunu içine koyayım. Bugün bu bölümde sadece gezdik. Bunu hiçbir yere gitmedik. Gezdik sadece böyle etrafta gezdik. Aa dur. Yoksa bal yarım mı dolduruyor? Oha! Oha! Şaka yapan. Barış C'nin lafı. Oğlum bu ne lan? Dörtlük bir alan doldur. Dörtlük. Dörtlük bir alan doldurdu. Ulan bu bal bu kadar güçlüyse seni öldürmemem lazım. Neredeydi? Bekle. Hayvanlar öbür tarafta. Şurada bir yerde, şu ilerlerde. Şurada şurada. O iyiymiş. Şöyle bir kafamı kaldırıyorum. O iyiymiş. Tamam bir hemen uyuyalım o zaman. At tamamdır işte bu. Atlayarak uyuyordum. Eskiden çok şey... Anam. Benim niye canım gitti? Hakikaten oğlum benim niye canım gitti? Sandığın içinde mi doğdum acaba? Ne oluyor oğlum ya? Oo, inşallah gördüğüm şey doğru değildir. He değilmiş lan. Tamam ben onu Herobrine zannettim biraz. Sen bir kasmayı bırakır mısın? Sen bir kasmayı bırak bence. Sen bir kasmayı bırak. Sen kasma. Dın dırı, ın ın. Şu okulun zilinin şarkısını söylersek telif yer miyiz? Yemeyiz. İnşallah yemeyiz. Dın dırırın, dın dın. Söyleyemiyorum çünkü telifli. %90 telifli. Şöyle şunları da toplayayım. Şunları ekeyim. Şunları da şuraya koyayım. Şunları da şöyle koyayım. Şunları da. Şu patatesler evet şu olmuş.
Kesinlikle olmuş. Hatta o öyle bir olmuş ki. Yani. Hayır top gelin bakalım, siz buraya toplayın. Kapının önünde durmayın. Gelin siz buraya, gel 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 gel. Ben şuradan bir kapatayım. Dışarı çıkan biliyorsunuz ölüm. Gördünüz zaten az önce. Siz de sen de. Çok fena kastı. Çok fena kastı. Oğlum benim. Ya oğlum ben niye böyle kasıyor? Videoda olduğum için kasıyor. %90 videoda olduğum için. Lan önceden burası full böyle şeydi. Bir tane evim vardı böyle. Bu biraz daha büyüktü. Bunun iki katıydı böyle full içi şey doluydu. İnek doluydu. Yem veriyordum, hiç kasmıyordu. Yavrular nerede? Alın bakalım. Bitti. Bunun kökünü şaka yaptım, şaka. Siz tohum yiyin. Bak çıkarsan ölürsün. Aynen adamlık yaptım bak. Girdin içeri. Evet arkadaşlar. Minecraft bölümümüzün de bir sonuna geldik. Bu video 18 dakika olmuştur belki. Daha bile az olmuştur. Hatta 10 dakika değil 9 dakika bile olmuştur arkadaşlar. Ya ben ne yaptım ya? Aslında bu videoyu göndersem mi göndermesem mi? Çok saçma bir video oldu bir kere kesin. Çok saçma bir video oldu. Ne bir şey yaptım ne gezindim ya bir şey yaptım. Tarımla bal içtim, bir şekilde yaptım. Neyse burada bir çevremize baktık. 6. bölüme sağlıcakla kalın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Bay bay.